Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yanımızda bir dakika lan. Ha arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, bir dakika. Yok, silmeyeceğim arkadaşlar. Yanımda Sıraç var. Selam selam aleyküm. Konuş bakayım kanka. Arkadaş, seni ne zaman görmüyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın. Bak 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 bak. Ne öyle? Evet. Ha tamam. Kanka hadi maça girelim. Bir dakika oldu. Bir dakikanı geçti. Hadi çabuk girelim. Videom buradan tamam, açtım. Arkadaş gidiyoruz. Bu kardeş bu kardeşimiz biraz ağıllı olsun. Ben yoksa bu adamı silerim dostum. Dedim bir adam var ki. Bir insan var. Onun adam var. Onu sileceğim. Diğerini götüreceğim. Bir insan var onu. O da çekmiyor da video tay. Kalmıyor. Bu da ben eleştirir. O da dibile girmişim ben. Atoy. Oğlum bir dakika. Arkadaş 154. Dakika oynar. Yoksa bu yatıp kalardı. <laughs> Beyin oğlum. Lan paket bize 300 lira tuttu ne bileyim. Amına koyayım deyip yeniden atar. Cellat varmış lan. TikTok'tan mı oğurladı? Diktimin bileti. Ben bilet diyordu. Sonra cevap. Alo. Eşi. Kanka senin interneti mi gidiyor her zaman yallah? İnterneti gidiyor çünkü. İnternetin gidiyor lan senin. Bakın gidiyor bir dakika. Açtım. Oh buraya gidelim de. Resimimi alacağım hemen yoksa bunu böyle bilmez. Arkadaşlar şu an Türkçe konuştum. En rahatça bildirmek istiyorum size. Yani ben Türkçeni çok seviyorum. Değil mi? Size çok.
İki parmak oyun. Oyun zor biraz. Aç şunları. Oğlum atsana. Ben bir level istemiyorum. İki level istiyorum. Kanka senin hala internetin açılmamış. Şu an senin internetin açılmadı. Yok. Geliyor. Ama videonun açtım kapattım. Bilmedim çünkü biraz. Evet. Yo. Yo video açtım şimdi açtım. Yoksa böyle Türklerin olması. Arkadaşlar Sıraç bir şeyler diyor size. Sıraç ne demek istersin? Sağ ol. Salamat kal. Allah senden razı olsun. Azerbaycanlı olmuş. Kanka şey 3 level leley. Leley. <laughs> 3 level leley. Kanka bir de böyle bir şey silah buldum. Bak. İsmi taramalı silah. Tar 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 P18C. Bu bilmir aklına. Görüyor musun? Dur ben. Evet. Uzim de onu var. Sana tabancanı veririm. Gel tabancanı götür. Bende Uzi var zaten. Hey. Bende iki level çanta var. Evet. Bende de var. Gel. Evet. Evet. Kanka Grab Grass'a gidelim mi? Şu an her şey Ben Minecraft oynayınca aslında Minecraft'ı ben sildim yeniden. Denedim yani. Ben parayla almadım. Google'la aldım. Google'a bak açıyorsun, APK'ya giriyorsun, basıyorsun. Bak indiriyorsun. Evet. Bazen oynayabilirsin. Ben sildim ama yeniden yüklerim. Bilmiyorum. İkili oynayabilirsin. Ben sadece ben emailimi yazıyorum girmiyor. Ama kanka ben ama ekliyorum. Yo ben tamamen yapamıyorum işte yani. Orada bir tane diyor ki pasaport gerekiyor. Email, Gmail yazmalısın falan diyor. O zaman onları bak Gmail ve pasaportu yazsan iki kişi oynayabiliyor. Yani her isteyen çok insan oynayabiliyor bir arada. O yüzden.
Ha, ben pasaportu yazıyordum işte. Çok bu. Bilmiyorum, yok. Yok, bende hiçbir şey yok ki. Bu yine dangla benim ne olsun. Kanka TKB tamam. Ben tis Tamam. Benim kanka benim şeyim vardı. E, pasaportum yok ki benim kanka. Kanka benim pasaportum yok. Diyorum bana. Ne? Kameram açık değil. Ne diyorsun? Anlamadım. Neyse. M4 buldum bak. M4 buldum kanka. Kanka Bravo Stars oynamak istiyordum. Sildim. Ya ben şeyi karakterini ben şey karakterini aldım. O çıkan çalan bir tane karakter var ya. Onun ismini bilmedim, unuttum ya. Onu aldım sonra sildim de. De. Dur. Kalite mi? Hayır. Kanka açık açık. Açık. Ha, ben şimdi anladım. Evet. Adam öldürdüm. Ben bot değildi ama. Kanka M4 görüyorum içeriden. Bak M4 var. M4. Yo, M4. Ben M4 diyorum ona. M16 değil. Şuraya. Şu evde kanka M4 var. Şu evde M4 var. Oğlum, hadi, hadi. Kanka ben de pro. Oğlum adam var. O bunda hiçbir şey yok ki. Ama olsun da 5 6 da çok. Bazen. Telif yiyor. Telif niye?
Evet. Kanka ben kanka aslında müzik okumuyorum. Ben sadece böyle okuyorum. Aa, aa, aa. Sen anladın. Olsun, senin kilit de olsun. Sen şimdi oynamayacaksın mı? Dur elim ya. Sen şimdi diyorum kil almayacağım mı? Onu dedim. Sen de almalısın. O yüzden. Bana değeni karşına. Kanka biniyorum arabaya. Gidelim. Kanka diyorum sen de kil alma. Sen de kil alacaksın tabii. Neden almıyorsun? Alsana. Bir şey demiyorum. Bir ha, ki kil diyorum ben sen kanka. Kil. Ya yo, ben onu demiyorum. Ben dedim ki kil, yani sen kil almayacağım mı dedim. Sen de dedin sana bırakırdım. Ben de dedim ki sen de alırsın. Yani sen oynamayacaksın mı yani? O kadar. Neyse, yanlış gittim lan. Bu taraftan gittim. Tamam. Oo, benim 4x'im varmış. Benim 4x'im varmış. Kara takayım. Kanka bir de benim kar 98'im var. Onu sana. Kanka adam var. He. Dur gidelim, onu vuramayacağım. Şurada mı? Aa olan. Kanka o. Kanka elim terledi. Ama adam yok ki. Adam göremiyorum ben. Adam görsem sıkarım ben. Adam gördüm. Kanka bir dakika. Vuruyorum da. İnternetim bug'a girdi kanka internetim. Kanka beni diyor mu? Ha, şimdi geldi. İnternetim gitti bu anda, korktum lan. Geldi gitti ya ondan. Şimdi geldi. Allah Allah. Çok iyi. Keyif alıyoruz kanka. Dur arabaya binelim. Kanka kaçalım şuradan. Tek üç leşim var lan. 8 tane. Hadi gidelim.
Nereye gidelim? Of. Bin bin bin. Hadi kanka tamam gidelim. Şu taraf. Ay ay ay. Tamam. Ya bir dakika. Adam mı var? Adam mı var? Bot mu acaba? Şurada adam bir şey de göstermiyor ki ya. Evet arkadaşlar. Ben arka tarafa gidiyorum. Kanka adam var. Dur bir dakika. Tamam. Şimdi var ya, mallık ya. Dörtleşim. Dört dört. Kanka dörtleşim var. Güzel gidiyoruz. Oha, bot bu. Hiç leşim oldu. Kanka bot mu? Ya bot değil. Kanka gel buraya. Şuraya gel çıkıyorsun. Gel bu şuraya. Var. Öyle. Gel şuraya gel. Gel. Şuraya. Kanka bir dakika. Dur dur dur. Kurtarayım ya. Ya ne yapıyor lan bu burada? Şu burada lan. Kanka anlamadım adam. Güzeldi tamam. Neyse boş ver. Kanka oynadım. Güzeldi. Hadi git. 8. Evet. Puanım benim 8. 8 şu an. Kanka. Videomu burada tutuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.